Herkese merhabalar. Ben Mert Cücü. Yine muazzam bir çalışmayla bir saniyede bağlama ritüeli geldim sizlere. Sevdiğimiz bize bağlı olsun, bize bağlansın, bizden başkasını gözü görmesin. Herkes bir saniyede bu ritüelden sonuç alacak. Güzelce dediklerimi uyguluyorsunuz. Güzelce dediklerimi yapıyorsunuz ve bir saniyede sevdiğiniz size bağlı oluyor efendim. İyi seyirler. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, beni takip ediyorsun. Videoyu kaydediyorsun ve arkadaşlarına gönderiyorsun. Bunu yapan bir ya da iki kişiyi seçip ücretsiz ritüel ya da tarot seansı veriyorum. Yorumlardan seçiyorum. O yüzden de alma verme dengesini sağla ve şanslı isim sen ol. Bir de hype diye bir şey çıkmış. Oradan da bana puanlama verin. Ücretsiz puanlama verebiliyorsunuz. Hemen aşağıda hype yazıyor. H Y P yazıyor. Oradan tıklayın. Neden var ben de bilmiyorum ama puanlamanız iyi olur. Puan verirseniz sevinirim. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Herkes bir saniyede sevdiğini bir şekilde hayatında ya da değil bağlı olmasını sağlasın ve bir şekilde onu hayatında sadık, bağlı tutsun. Olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklığınız vardır. Herkese uygun bir çalışma var arkadaşlar. Olmayanlar, enerjisi yetmeyenler, ne bileyim evliyizdir, evlidir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, bir sürü şey olabilir. Her konuyla alakalı bir çalışma var. Tarot açılımı yaparız, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekleriz, bir şekilde sonuç alırız. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin. Ne isterseniz her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz her konuyla alakalı mutlaka sizlere yardımcı olur, bir şekilde çözümler ilerleriz. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü TikTok ve WhatsApp. Tüm bilgilerim aşağıda var. Beni her yerden takip edebilirsiniz. İşinize yarayacak şeyler mutlaka paylaşıyorum arkadaşlar. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Sabırsızlanıyorum. Sizlere hemen göstermek istiyorum. Arzu ettiğimiz kişinin bize bağlı, bize sadık ve e, güzel bir şekilde sadece bize endeksli, bize fokuslu olması için çalışmamızı hemen aktaracağım. Bir kağıda ihtiyacımız var, bir de kaleme. Kağıdın rengi, şekli, kalemin rengi, şekli hiçbir şey önemli değil. Önemli olan sadece iyi hissetmek. Ben Videolarımı çekmeden önce burada kodlama yapıyorum. Size sevgi ve şifa enerjisi yönlendiriyorum. Sevgi ve şifa ile arkadaşlar bu videoları izliyorsunuz. Sadece sevgiyi ve şifayı kabul edin. Diğer tüm problemlerinizi, tüm enerjilerinizi kenarda bırakın. Bırakın gitsin. Sadece sevgiyi alın üzerinize. Çünkü önemli olan burada sevgiyle yapmak, temiz niyetlerle yapmak. Öfkeliyiz, kırgınız, kızgınız, üzgünüz, aldattı, ne bileyim, uzak, geri dönmüyor, neyse bütün duygularımız kenarda. Sadece sevgiyi çağıralım. Lütfen gözünüzü kapatın ve başlamadan önce sevgi enerjisini çağırıyorum. Sadece alanımda sevgi olsun, şifa olsun alanımda deyin. Bu enerjiyi çağırdıktan sonra çalışmalarınızı yapın ki sevgiyle bir ritüel ortaya çıksın arkadaşlar ki bir saniyede sonuç alalım. Bunlar önemli detaylar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kere arkadaşlar partnerimizin adını yazıyoruz. dokuz böyle kodlandı. dokuz defa, defa partnerimizin ismini yazıyoruz. Partnerimizin adı Ayşe diyelim. dokuz defa Ayşe yazıyoruz partnerimizin adını. dokuz defa kendi adımızı yazıyoruz. Diyelim ki Ali. Ayşe partner ismi, Ali kendi ismimiz. Neyse. beş, dokuz defa partner ismi, dokuz defa kendi ismimizi yazıyoruz. Bu arada çalışmalarımızı yaparken lütfen bir mum yakalım, bir tütsü yakalım, bir doğal taşımız varsa alalım, bir ovuşturalım, bir enerjimiz değişsin. Ben her zaman çiçek, ağaç, böcek, gün ışığından faydalanırım. Hiç önemli değil. Sadece istediğim şey burada videonun nasıl göründüğü değil. Nasıl enerjimi iyi hissettiğim, size nasıl enerjimi doğru aktardığım, sizler de ritüel yaparken enerjinizi doğru aktarmanız için lütfen bir gün ışığını alın, ne bileyim bir akşam yapıyorsanız bir mum ışığı yakın, bir enerjiniz bir, bir durağanlaşsın. Bunlar önemli şeyler. Ritüel öyle yazdım, böyle bir şey değil arkadaşlar. Bir saniyede sevdiğimizin ya da istediğimiz kişinin bize bağlı olmasını istiyoruz. Bağlama çalışması yapıyoruz. O yüzden de lütfen enerjimize dikkat edelim. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Ee, iyi hissedelim. Önemlisi bu. Çok önemli değil. Sadece iyi hissedelim. Bana bağlı oldun yazdık. Yani partnerimizin adı dokuz defa, kendi adımız dokuz defa. dokuz defa da bana bağlı oldun yazdık arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz. Herhangi bir yere hiç fark etmez. Bir saniyede bana bağlılıkla geldin. Bir saniyede bana bağlı oldun.
Bana aşkla geldin ya da işte bana aşk, bana aşkını gösterdin. Bana sadık oldun. Bir saniye içinde bana bağlı olmana müsaade ediyorum. Müsaade kısmı önemli arkadaşlar. Birer defa aşağıya işte bana bağlı oldun, bana işte bir saniye içerisinde bağlı geldin, bana bir, bir saniye içerisinde aşkla geldin, bana bir saniye içerisinde e, işte bağlı olmana müsaade ediyorum gibi tüm isteklerimizi ve dileklerimizi yazıyoruz. Buradaki isteklerimizi ve dileklerimizi yazmamız önemli. Birer defa yazalım. İstediğimiz her şeyi sayfalarca yazabiliriz. Hiç sorun değil. Tüm dileklerinizi yazmanızı isteyeceğim. Aşağıya bana bağlı olduğu için teşekkür ederim. Teşekkür kısmı olayın kilit noktası. Biz teşekkür ettiğimizde otomatik olarak evrene olmuş gibi bir enerji gidiyor ve evren size bunu veriyor. Olayın bir saniyede olmasının zaten en etken noktası onu bana işte bağladığın için, onu bana bağlı hale getirdiğin için, onu bir saniyede bana bağlı hale getirdiğin için gibi teşekkür ederim gibi yazıyoruz ve arkadaşlar olmuş kabul ediyor zihnimiz ve evren bunu ve önünüze getiriyor. İsim, soyisim, imzanızı atıyorsunuz. Kağıdımız bu arkadaşlar. Kağıt görünmüyor olabilir. Ben burada amacım size anlatmak zaten. Güzelce izleyin, atlatmayın, güzelce izleyin, daha sonrasında uygularsınız. Önemli olan burada bu enerjiyi alıyor olmanız. dokuz defa partner ismi, dokuz defa kendi ismimiz, bana bağlı oldun dokuz defa. Buraya bir saniye içerisinde bana bağlı oldun, bir saniye içerisinde bana bağlı bir şekilde geldin, bana geri döndün, bana aşkla baktın. Bir saniye içerisinde bana bağlı hissettiğin gibi tüm dileklerimizi ve isteklerimizi, özellikle de bir saniye içerisinde bana bağlı olmana müsaade ediyorum. Bize bağlı olsun, bize sadık olsun. Yazdık birer defa. Onu bana bağlı hale getirdiğin için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza. Kağıdımızı katladık ve oldu yazdık arkadaşlar. Kocaman bir oldu yazdık. Zihnimiz bunu kabul etti, olduğunu bildi. Kağıdımızı küçük bir kağıt haline getirdik ve bu kağıdımızı saklayalım. Çekmece, cüzdan, cep telefonu kılıfı, cebimiz, dolabımız neyse bunu saklayalım. Kalsın, bir hafta kalsın bu. Enerjinizi tazeler. Aklınıza geldikçe enerjinizde olur. Bu yüzden de lütfen arkadaşlar bir hafta boyunca kalsın. yedi gün kalsın. Sonra yakın, atın, ne istiyorsanız yapın. Önemli değil. Bir hafta şeklinde kodlamış olalım bunu ve bir hafta boyunca bunu saklayın. Ama bir saniye içerisinde bu sonuç verecek. Bu karşıya bu enerji gidecek. Yapar yapmaz, yazar yapma, yazar yazmaz ve sesli bir şekilde okuduğumuz an bu artık bitti. Evrene gitti, karşıya gitti. Bir şekilde İsteğimiz gerçekleşecek arkadaşlar. Artık size bağlı bir hale gelmeye başladığını gözle göreceksiniz zaten. Hayatınıza değilse gelecek, hayatınızdaysa sadık olacak, bağlı olacak, sevgisini, aşkını belli edecek şekilde bu size e, kodlandı. Sizler de bunu güzelce yapın. Gözünüzü kapatın, onu hayal edin, sarılın ona, sevginizi söyleyin, onun size sevdiğini söylesin. Onları bir imgeleyin, kafanızda böyle bir canlandırın. Çünkü canlandırdığımız her şey mutlaka er ya da geç gerçek olur. Ritüelle desteklediğimizde de bir saniyede gerçekleşir arkadaşlar. Olmaması mümkün değil. O, o enerji oraya gider. Yazar yazmaz görürüz zamanla, kendi içinizde zaten bunu göreceksiniz. Olmuyorsa yine yapabilirsiniz ama olur. Olmayanlar, enerjisi yetmeyenler, uzun vadedir görüşmeyenler, tıkanıklığı olanlar, üçüncü kişisi aldatma, bir, bir sürü şey olabilir. Her konuya uygun bir çalışma var. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz. O yüzden olmayanlar üzülmesinler. Herkese uygun bir çalışma var. WhatsApp'tan yazabilirsiniz, çözümler ilerleriz. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Lütfen alma verme dengesini sağlayın. Hem de sizlere ücretsiz açılım yapayım ya da ritüel yapalım. Yorumlardan seçeyim. Abone olun, videoyu beğenin, yoruma aldım kabul ettim yazın. Videoyu kaydet ve arkadaşlarına gönder. Bir de hype diye bir şey var aşağıda, ücretsiz puanlama sistemi. Puan verin bana lütfen. Sizleri çok seviyorum. Lütfen sizler de kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Kendinizle ilgilenin. Yaralı parçalarınıza bir bakın. Her videoda söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Çünkü siz kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmez. İçinizde yaralı olan parçalar var. Buraları bulmanız, yüzleşmeniz lazım. İçinizdeki o çocuğa sevgiyle gözünüzü kapatın, çocukluğunuzu hayal edin. Çocukluğunuza bir sarılın, onu bir sıvazlayın, kendinizi sarın. Bak buralar sevgi noktasıdır. Sevgi önemli. Bunu yapmadan hiçbir şey değişmez. Kendinizi sevmekle başlayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.